Yine mi düştük aynı hataya? Zorluklarla karşılaştığımızda ümitsizliğe düşmemizin iki ana sebebi vardır. İlk olarak iman eden herkes Allah'ın bizi koruduğunu ve desteklediğini bilmeli. İkinci olarak yaptığımız hatalar nedeniyle kendi imanımızdan umut kesmemeliyiz. Allah samimi bir şekilde tövbe edenleri bağışlar ve Kur'an'da bu müjdeyi verir. Ey kendi aleyhlerinde olmak üzere ölçüyü taşıran kullarım! Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O bağışlayandır, esirgeyendir. Şeytanın oyunlarına karşı direnmeli, hatalarımızdan ders almalı ve Allah'a sığınmalıyız. Yine mi düştük aynı hataya? Samimi bir niyetle Rabbimize yönelip nefes aldığımız her an tövbe edip düzeltme şansımız var. Bu nedenle ümitsizliğe kapılmamalıyız. Hz. Yakup Aleyhisselam'ın öğüdüne kulak verelim. Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin. Çünkü sadece inkarcılar Allah'ın rahmetinden umut keser. Ya sen?